Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde telefonda fotoğraf birleştirme yani kolaj yapımını göstereceğim. Bu işlem Android telefonlarda tamamen benzer yöntemle yapılıyor. İlk olarak galerimize gidiyoruz. Galerimize gittikten sonra karşımıza gelen pencereden fotoğrafları seçeceğiz. Ben örnek olması açısından şu 4 fotoğrafı seçili hale getiriyorum. Seçili hale getirdikten sonra hemen alt kısımda yaratıcılık diye bir sekme olacak. Burayı seçiyoruz. Şimdi fotoğraf birleştirme yani kolaj işlemini hemen şu seçenekten yani kolaj sekmesinden yapacağız. Buraya dokunuyoruz. Karşımıza şu şekilde penceremiz geldi. Alt kısımda 3 tane sekme var. Düzen, poster ve film rulosu. İlk olarak düzenden başlayalım. Burada kenar boşlukları dediği aradaki boşluklar arkadaşlar. Bakın şu aradaki boşluklar. 4 tane seçenek var. Boşluksuz, small, medium ve large şeklinde. Bakın large en fazla boşluk olan seçenek. Kendinize göre bunları optimize edebilirsiniz. Ben large'da bırakıyorum. Şimdi en boy oranı var. 1:1 dediği aslında resmin yani fotoğrafın kare halindeki hali ve 3:4 dediği tablo halindeki hali oluyor. Şu şekilde 1:1 şeklinde bırakalım ve burada farklı seçenekler var. Bu seçenekleri kendinize göre değiştirebilirsiniz. Şimdi varsayalım ki şu fotoğrafın şurada olmasını istiyorsanız üzerine basılı tutuyorsunuz. Şuraya taşıp bıraktığınızda arkadaşlar yer değiştirmiş oluyor. Düzen kısmı basitçe böyle. Poster kısmında ise normal poster şeklinde tasarlayabilirsiniz. Bakın şu şekilde farklı farklı seçenekler mevcut. Üzerine yazı vesaire yazabiliyorsunuz. Değişiklikler vesaire yapabiliyorsunuz. Film rulosu ise normal bir uzun film şeridi gibi düşünebilirsiniz. Bir film değil de film şeridi gibi düşünebilirsiniz. Bunlar da böyle kendiniz böyle bunları şu şekilde kontrol ederek size uygun olanı seçebilirsiniz. Hem düşeyde hem de yatayda arkadaşlar kendiniz burada seçenekleri kullanabilirsiniz. Düzen kısmında diyelim ki bunu beğendiniz. Şöyle şunu beğendiniz. Kaydetmek istiyorsanız şuradaki kaydet kısmına dokunuyoruz ve kısa bir süre bekledikten sonra işlemimiz tamamlanmış oluyor. Nereye kaydediliyor arkadaşlar? Galeriler kısmına, yani fotoğrafların olduğu kısmı arkadaşlar bu kayıt edilmiş oluyor. Bakın şu şekilde buradan bulabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.